Başladı. Çekmeye başladı. Hı? Çekmeye başladı. Gel, Hele koyma kız. Ne dersin? Yedi numaralı yor. <laughs> Yedi numaralı yarışmacımız. Ece Fakir Ece. Önlü görsünüz. Önlü görsünüz. Önlü görsünüz. Önlü görsünüz. Önlü görsünüz. Önlü size karşıdan aldı evet eyvah hadi koçum bu yarışmayı kazanacaksın evet. devam et 2 kere daha bekliyorum üstüne uzar uzar amca vay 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 ben Oğlum ben sana mısın? Nereden yürüyorsun? Lan mısın? Sevdemirim daha. Anne! Anne! çok Anne!